Cheese Life Magazine Dergisi adına hoş geldiniz Kırklareli'mize. Çok teşekkür ederim.
Ee, Sayın Esengül Valimizin koyduğu, teşhisi yaptığı huzurun adı, peynirin tadı ve mutlu insanların yaşadığı baktığımız zaman Kırklareli gelecekte bir tarım ve hayvancılık kenti olacak.
Bir kent.
Şu anda yüz elli bin büyükbaş, üç yüz bine yakın küçükbaş hayvanımız var. Bunlardan yıllık üç yüz dört yüz bin litre süt üretiyoruz. Dolayısıyla e, kendi borsamdan altmış beşe yakın süt üreticileri, mandıralar var. Çok çeşitli peynir üretiyoruz. Ve peynirin tadı e, ne Ezine'ye, ne e, Tekirdağ'a, ne Tekirdağ'a, ne Ezine'ye, ne Edirne'ye benzer.
E, bölgemizde
E, eskiden Kırklareli'nin ismi Lozangrad'mış, Bağ şehri. Erozyona uğradıktan sonra bağ az kaldı. Fakat daha evvelki valimiz beş bin, yüz bin çubuk dağıtarak bağcılığı tekrar e, hayata geçirdik. Şu anda Kırklareli'de beş altı bin parçalı bu şekilde e, bağ üretimi yapılıyor. Yemeklik ve hardaliye üretiyoruz.
de biliyorsunuz dil peyniri
Peyniri var, kaşar peyniri var, beyaz peyniri var, eski eski kaşar peyniri var. Peynir çeşitleri çok önemli. Yani e, bugüne kadar daha standartlar üretiyordu ama üç dört yıldan beri e, tüketicinin beğenisine sunacak şekilde süt ürünlerini ve peynir çeşitlerini arttırdık. Ayrı bir tadı var peynirlerin şu anda buradaki bölgenin tadı şeyi.
bir
Kırklareli olarak markalaşma yolunda tek bir markaya bürünme niyetimiz var. Bununla ilgili ajansla e, çalışma yapıyoruz. Herkes e, kendi peyniri üretecek. Peynirin e, tenekenin alt köşesinin kendi markasını yazacak ama üst köşede de tek marka olacak. Üçüncü olarak bir de kıyı köyümüz var.
Tartışmayı bitiriyor.
Denize açılan bir kıyımız var Karadeniz'de. Karadeniz'de İnada ve e, İnada ve kıyı köyümüz var. Burada da e, su turizmi, efendim doğa turizmi, köy turizmi e, ile ilgili e, müthiş bir çalışmalar var. Buraya da Bulgaristan'da bir kapı açıp burayı da hareketlendirmek istiyoruz.
Tabii ben e, Kırklareli'de doğdum, Kırklareli'de okudum, Kırklareli'de futbolculuk hayatıma başladım. yetmiş dört yetmiş beş yıllarında Metin Türel ve Recep Adanır ikilisi beni özel bir Beşiktaş maçından sonra herhalde beğenmişler, transfer ettiler. Biliyorsunuz bugün Çırağan Sarayı'nın olduğu yerde Şeref Stadı vardı. Fakat o günkü şartlarda bu stat çok çamurdu. Bir çift sahada, bir çift kale maçında ben libero oynuyorum. Niko ve e, Baba Lütfü'nün yedeğiydim. Beraber oynuyorduk yedeğe derken. Dolayısıyla karşı tarafta da Yusuf e, vardı. Beşiktaş'ın çok iyi, e, değerli futbolcusu. Bir ara ona bir pozisyonda çok hızlı girip e, çamur içine bir üç metre sert girince <laughs> beni Baba Yusuf aşağı yukarı bütün stat boyu kovaladı. Fakat yakalayamadı. Yakalasaydı dövecekti herhalde.